Efekann!
Evet.
Ne yapıyorsun?
Biz kafe açtık da popcorn böyle kafeterya gibi bir şey yaptık yani.
Popcorn mu?
Evet.
Bakayım.
Bak çok güzel.
Bak.
Gelin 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 gelin.
Aa, popcorncu do Pelikan.
Tamam.
Mısır yap.
Pelikan, siz popcorn dükkanı mı açtınız?
Evet, mısır
Popcorn biraz değişik böyle.
Kız boynundaki ne öyle?
Her şey var böyle. Boynumdaki tasma gibi duruyor değil mi?
<laughs> Çok güzel. Hayır, kolye.
Pelikanın hediyesi bana. Pelikanın hediyesi.
Pelikan çok güzel kolye hediye etmiş sana.
Evet, pelikanın hediyesi. Allah.
<laughs> Bakın şunların dükkanına ya.
Ya niye koymadınız buraya? Bak müşterilerimiz de var. Müşterilerimiz Mehmet ve Nuri.
Ay müşteriler. Mehmet de Nuri mi?
Evet, Mehmet ve Nuri hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Aa, hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet.
Aa, harika.
Biz
Ben de alabiliyor muyum? Ay bisikletiniz de
tabii ki alırsın.
alabilirsin.
var.
Tabii ki alırsın.
Önce şeyimizi yapmanız lazım.
Benle Pelikan. Evet.
Pelikan bana hazırlar mısın popcorn?
Hazırlar mısın? Ağaçlar ya, ağaçları devirdin ya.
Hazırla Pelikan bana. Ağaçları devirdiniz. <laughs> Yani nasıl devirdiniz siz ağaçları ya?
Ağaçları devirdin Pelikan ya. Ağaçları devirdin ya. Ağaçları devirdin ya.
Aa, Pelikan ben popcorn istiyorum.
Önce
Oo, burada kart.
Tamam.
buradan o zaman şey yap.
Ne yapayım?
Aa, buradan kasadan ödeme yap diyor.
Yani?
Kasadan ödeme yapman gerekiyor.
Ha, ödeme yapacağız. Tamam, ödeme.
Ama büyük kasamız da var. Büyük yazar kasamız da var buradan. Şurada dit dit yapabiliriz buradan da.
Vay! Oo, çok güzel. Market kasası gibi.
Evet, kredi kartıyla ödeme seçeneğimiz de var.
Buradan yapın.
Bak, kredi kartıyla da ödeyebiliyorsun. Evet.
Buradan yap.
Aa, çok güzel.
Buradan yap. Buradan. Buradan.
Şurada paralarımız da var.
Buradan yapalım.
Para kasamız da burası.
Oo, çok güzel. Bayağı paranız da birikmiş.
Paralarımız burada.
Güzel satış yapmışsınız, güzel.
Çok paramız var. Çok güzel satış yaptık. İşleri iyi gidiyor.
Anne, anne,
İyi mi?
Müşterimiz bol. Evet, iki kişi var.
anne, anne,
Mehmet ve Nuri.
<laughs>
Evet.
anne.
Efendim Pelikan. Evet Pelikan, ben bir popcorn almak istiyorum. Alabilir miyim?
Ya alsın ama şu
Pelikan vermeyecek galiba. Efekann sen ver bana ya popcorn.
popcorn vereyim de bu Mehmet ve Nuri sabahtan beri oturdular, kalkmıyorlar ya.
Vermiyor ya. Bedavadan yiyorlar içiyorlar he.
Evet. Bunları kovsam mı dükkandan, ne yapsam?
<laughs>
Git Nuri. Bu da Mehmet. Bu da gitsin ya. Tamam.
Ay nasıl yaptın ya?
Oturabilirsin. Şuraya oturabilirsin.
Ben oturmaya korkuyorum biliyor musun?
Yani çok oturursan atabilirim.
Beni de öyle atarsan. Aa, ben oturmak istemiyorum.
Ama biz
Ben ayakta bekleyeyim, ayakta bekleyeyim.
müşterilerimize çok iyi davranırız.
Belli belli.
Kendine zaten.
Adamlar şurada sürünüyorlar ya.
Hı. Üst üste binsin.
Sürünüyorlar, şunlara bak.
Evet, Mehmet'le Nuri. Hadi bakalım.
Sürünüyorlar, şunlara bak.
Hadi bakalım.
Aa, kaldırayım bari, yazık ya.
Ben de tabii.
Yazıktır bunlara ya.
Mehmet'le Nuri. Ama bunlar hesap ödemeden gittiler ya. Şunları alayım da şöyle bir gelsinler, bir hesap ödesinler ya.
He, hesap karttan geçir, karttan.
Evet. Evet, şöyle bir önce bip yapalım böyle bunları.
He, onu da yapın.
Sonra onu da yapalım. Dit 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 dit.
Bunu düt yapmadım bunu.
Tamam. Tamam. Dit yapmadın mı?
Düt
Tamam. Bu ödedi.
Dıt yapmadı mı?
Tamam.
yapmadım.
Alayım ben şöyle şöyle. Şunu da dit yapayım.
Heh.
Dit ne kadar? Oo, bu çok yemiş.
Oh. <laughs> Dıt yapınca anlaşılıyor mu ya?
Bu Nuri miydi? Al kartını.
Ben anlamadım ya.
Evet. Kartını koysun bakalım. Dit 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 dit.
Enteresan. Sen biliyorsun şifreyi.
Tamam. Tamam.
Pelikan, Efekann.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Tamam. Mehmet Nuri hesaplarını ödediler.
Ne yapıyorsunuz siz Pelikan?
Mehmet Nuri hesaplarını ödediler. Bay bay.
Ödediler mi? Ne yapacak?
Evet. Gidebilirsiniz. Sonra yine gelin. Tamam.
Ay resmen nasıl attın ya?
Beklerim. Evet, bu da biz Pelikan'la işe bununla gidip geliyoruz.
Aa. Çok tatlı bisikletmiş.
Evet, bisikletimiz çok tatlı.
Çok güzel.
Popcorn.
Bununla gidip geliyoruz.
Bu da değil.
Çok güzel.
Bu da değil.
Efendim Pelikan.
Popcorn. Bu da koya.
Heh. Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür. Biz
Benim evet Efekan, ben aldım popcornumu da.
evet. Heh.
Ben korkuyorum ya burada oturmaktan ya.
Neden?
Siz çok böyle yani çok
Yo, biz müşterilerimize çok iyi davranırız.
saygılı davranmıyorsunuz. Fırlattın gittin ya.
Yok yok, biz çok saygılı davranırız müşterilerimize.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Saçlarımızı tarıyoruz biz. Müşteriler gidince saçlarımızı tararız biz.
Ya. Allah Allah.
Evet, çok komikiz bak.
<laughs> Müşteri gidince saçını niye tarıyor onu?
Ben bazen kaykayla da işe gittiğim olmuştur mesela.
Aa Efekan, bu ne kadar güzel pembe kaykay.
Evet. Evet. Evet, bak mesela Nuri'yi kaydırağa bindirelim mesela.
Sizin var ya çok güzel eşyalarınız varmış he. Nuri.
Nuri kaydırak da gider.
Oo! <laughs> Gitti.
Bak bu artistlik bile yapıyor biliyor musun? Bak şöyle bak. Baksana hareketler yapıyor böyle.
Woo! Sörf mü yapıyor bu? Ne yapıyor ya?
Böyle hareketler yapıyor böyle.
Evet, çok güzel.
Ben de yapmak
Ha, şöyle görmesin.
Evet.
istiyorum.
<laughs> Efekan, şu dükkandan ben bir de su alabilir miyim ya?
Evet.
Yap ay şu
Su mu?
Hı.
var.
Su mu şurada? Şu nasıl vereceğiz suyu?
Ne yaptınız ya?
Aç ağzını da şöyle
Ha tamam.
Ay.
dökeyim ya.
<laughs>
Aç ağzını da şöyle dökeyim abi.
Ay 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 ay.
Teşekkür ederim. Pelikan verdi bana. Pelikan teşekkür ederim.
Şu çöplerini de çöpe atsana ya. Şu çöplerini de çöpe atsana.
Çöpe attım.
Hah, tamam. Çöplerimizi yere at. Kesinlikle çöp kovasına atıyoruz.
Evet.
Arabamızla giderken camdan dışarı çöplerimizi atmıyoruz. Bu konuda dikkatli olalım lütfen.
Evet. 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 <laughs> Ay palmiyelere bak. Ben palmiyeleri çok severim biliyor musun?
Nerede paniği?
Evet.
Şu palmiye işte. Siz daha dükkanınızda hangi ağaç olduğunu var onu bilmiyorsunuz ya. Aa çok enteresan.
Neyse.
Efekan.
Evet.
<laughs>
Mehmet'le Nuri yine geldiler çay içmeye.
Yine mi geldiler?
Evet.
Sen onların bir gönlünü al ya. Adamları fırlattın gittin.
Yo, çok mutlu oldular beni görünce.
Nuri merhaba. Nasılsınız acaba Nuri?
Nuri.
Nasılsın?
Nuri.
Efekan.
Evet.
Ya Nuri'yi nereye çıkardın? Nuri düştü.
Ya Nuri mas.
Masaya çıkmış ya Efekan. Nuri'nin masada ne işi var?
Evet. Nuri'nin terlikleri.
Ay çok güzel.
Ama sanki Nuri'den büyük gibi bu terlikler.
<laughs> Nuri'den 10 beden büyük gibi yani.
Biraz komple Nuri'yi aldı gibi sanki. Biraz komik oldu.
Evet. <laughs> Neyse ben popcornumu aldım.
Nuri burada kaydırak mı oynuyor? Ne oluyor böyle?
Ben böyle atılmadan ben en iyisi evime gideyim.
Hı. Tamam.
Tamam mı? Hoşça kalın.
Çöplerini çöp kutusuna attın mı?
Attım, evet attım.
Bu konuda hassas olalım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Pelikan görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Yarın ha bitme.
Bir daha bekleriz.
Ben gideyim çünkü siz attınız, ben gördüm adamları attınız ya. Beni de atarsınız şimdi siz.
Ya onların, hayır onların canı sıkılmıştır, ondan attık ya.
Yok canım, yok yok yok.
Çok canları sıkılmıştır.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Bir daha bekleriz.
Hoşça kalın.
Bir daha bekleriz.
İnşallah inşallah.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmasınlar değil mi?
Hoşça kalın.